Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, Fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ve Ferdi sanırım yine hasta olacak. Ses tonum benim gene gitti. En son hasta olduğumda iki hafta sürdüydü. İnşallah tekrardan aynı şeyi yaşamayız. Çünkü hiç iki hafta daha hasta olmaya niyetim yok. Benim tam atlatırken bu işte güzel olmaz vallahi. Adam yukarı çıktı, girdi. Nasıl çıktın lan? Ne yapıyorsun kerata? Oğlum ortalıkta ses var, gürültü var. Herkes bir yerde. Bir dakika sakin olun. Ben ne buldum? Vektör. Scar var. Şunu ben bir alayım. Ya adam geldi çatıma çıktı ya. Çatıyı ben alacaktım. Yemedi ya. Belki başka yere bakarken çıkarım diye ümit ettim de olmadı.
Bir kedi gördüm sanki.
Neyse sıkıntı yok. İki kilimizi aldık mı aldık. Bereket versin. Şu anda Fatih'e bu arada dün dediğim gibi puanlar artmış. Mesela ben size dün akşam yayında ne dedim? dört bin dört yüz yaparsanız garanti Fatih olursunuz dedim ve Fatih puanı dört bin üç yüz yetmişe çıkmış. Bugün de aranızdan Fatih olmak isteyenler varsa benim önerim bugün dört bin beş yüz otuz puan yapın. Çok rahat bir şekilde sizleri Fatih Ligi'ne atacak, haberiniz olsun. Ben şöyle şuradaki bizim evlere doğru gideceğim. Tam olarak nereye gideceğimi bulamadım. O yüzden bu sefer oraya atlayacağım. İnşallah boştur. Değil de bu aralar herkes bir hasta oluyor, iyileşiyor, tekrar oluyor. Bu senenin hastalığı kötü herhalde, bilmiyorum. Her sene şey hastalık moda gibi oluyor abi. Bir o hasta oluyor, bir o hasta oluyor falan, değişiyor böyle. Ve her sene hastalıklar değişiyor. Bazısı üç gün sürer, bazısı iki hafta sürer. Geçen iki hafta hasta oldum. Hayır hastalık da şey değil kanka, böyle kötü bir hastalık değil oğlum. Sesin gidiyor, grip oluyorsun, boğazın gidiyor, bu kadar yani. Çok kötü de bir hastalık değil de. Ne bileyim, her kış yeni moda bir hasta.
Alo. Ne arıyorsun?
Alo, ses geliyor mu?
Geliyor, ne yapıyorsun?
Abi sen misin?
He, herhalde benim.
Abi sen misin?
Sanırım benim. Sen kimsin? <laughs> Oğlum niye oraya gittin? Oradan tümü çekmiyor ama sen bilirsin.
Abi sen misin?
Aha, ben Ferdi.
Abi e, senin yerini nereden öğrendim biliyorsun? Ben buraya geldim dedim abi gelir buraya, ben de burada pusuyum. İzleyiz de buraya geleceğim biliyordum. Videolarını izliyordum o yüzden.
Artık bütün taktiklerimiz deşifre oldu ya. Neyse. Sen burada takıl, ben şu arabayı alıp gidiyorum.
Tamam abi.
Okey. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Oyun sonunda görüşürüz.
Allah'a emanet ol. Ben size diyorum ya, bir videoda bir yere gittim mi bir hafta orası popüler oluyor ya. İşte bahsettiğim konu bu. Ben daha güzel bir hayırlı araba bulayım. Bu arabadan bize pek bir hayır çıkmaz, garaj boş. Ee, ne yapacağız? Burada da araba yok. Ben şurada bir tane buggy buldum. Şunu alalım. Okey. Ben şunu alır ve kaçar abi. Mesela şu ev. Buraya gideyim yüzde doksan beş virgül doksan dokuz ölürüm. Çok saçma bir yüzdelik oldu ama olsun. Bu arada sizlerden ufacık bir ricam olacak. Sana zahmet unutmadan aşağıdan videomuza bir like bırakırsan çok tatlı. Korktum oğlum ya, buz patladı. Bak mesela bir ara şu evde takıldım. Bir hafta burası da herkes gelip gidiyordu. Şimdi burayı bıraktılar. Tekrardan o yüzden bu eve geri gelebilirim. E şimdilik gelebilirim. Sonra buraya da gelemem. Hatta bir de şimdi kardan adam var ya, daha çok gelen oluyor. Şöyle abi arabamı şöyle koyacağım. Hemen hızlı bir şekilde burayı lootlayalım. M dört güzel. Oh, dört x kardeşim, sen ne diyorsun ya? Ya mesela eksi yiyenlerin birçoğu şeyden yiyor. Ferdi'nin gittiği ev boş diyor, tamam mı? Başkası da gidiyor. Başkasına giderken başkası da gidince iki kişi aynı yere atlarsa ikisinden biri eksi yiyor. Çok sıkıntı oluyor. Ben o yüzden gerekirse şey diyorum. Kendinize göre bir main belirleyin. Kimsenin bilmediği, sadece size özel olan. Çok daha güzel oluyor öyle yaparsanız. Hem eksi yemezsiniz rank kasarken hem de kafanız bir tık daha rahat olur. Al kanka, dört tane çocuk getirdim sana. Ben hızlı bir şekilde şurayı lootlayayım. Şu an seviye üstümdekiler bir seviye. Kardan adam birleşirse hayırlısıyla oradan bir üç seviye bir şey verir ama ne verir Allah bilir ona da. Bir fişek verirse de tank çağırırız yani aga. Hani bunu da alayım ben. Eyvallah. Başka var mı?
Aldım. Yani buranın loot'u bu kadar. Hatta boşken şu benzini bizim buggy'ye basalım da kullanırız abi. Yani sonra uğraşmayalım yakıtla falan filan. Biri kovalar. Kaçarken yolda yakıtımız biter. Ne gerek var öyle fantazilere? Ne verdin? R doksan sekiz mi? O neyle yeniyor mu? Neyse en azından iki seviye olduk. Güzel. Loot'umuzu başarılı bir şekilde yaptık. Bu saatten sonra ne yapacağım? Şuraya geleceğim. Telefonu bırakacağım. Ben yokum abi. Maç bitene kadar, hatta alan benden gidene kadar Ferdi yok. Şimdi alan geliyor. Yavaştan alana gitmem gerekiyor. Yani şuraya kadar gitsek yeter. Bir yakıt da alayım da sonra onu da basarız. Bizimki hala acaba burada mı ki? Yoksa buraya mı çıktı? Bak buraya çıkmış da olabilir yani. Neyse dur bakalım. Pek çıkmamış gibi duruyor abi. Çıksaydı tekli kasan birisi bu içeceklere asla hayır demez. M dörde falan da özellikle. Okey güzel. Birazcık da burada takılalım abi. Şöyle şuraya yatalım. Evin içinde kar düştü ya. Oğlum sen şaka mı yapıyorsun? Heh, gitti tamam. Evin içinde kar düştü. Şansıma bak ya. Eskiden red zone'dan korkardık. Şimdi kardan korkuyoruz abi. Evin içinde patlıyor. Diyelim rakip geldi. Red zone attı abi. İkinizden biri kardan adam olacak. Çok sıkıntılı çok. Şimdi alan bu şekilde. Nereye gideceğimi açıkçası pek bilmiyorum. O yüzden birazcık böyle diplerde takılacağım. Abi bir şey diyeyim mi? Bu taraf çok sıkıntılı. Dağdan inen beni bulur. Ben şöyle sakin bir pozisyonda yüzle, ben gerçek hayatta araba sürüyoruz. Yüzle gideyim sakince. Ya bas Ferdi ya. Alanın ortasından güzel bir yer alalım. Mesela burası. Bak burası tam rankçılara göre yapılmış ya valla. Giremedim. Yat şuraya. Heh bak tamam, yerimi buldum abi ben. Biraz da burada takılak. Masum bir şekilde yatıyorum burada ya. Herkes birbirini yiyor. Abi ondan kerata. İşte bu yüzden ses kasmak çok önemli. Dedim bu adam durdu mu? Harbiden durmuş. Güzel, üç leşimiz oldu abi. Mis gibi. Sakince oynayacağız abi. Acele etmeye hiç gerek yok tekli rank kasarken. Güzel bir yer al. Yılanla takıl, Fatih ol. Pusuyor deseniz açıkta arabamın yanında yatıyorum abi. Ne pusması, yılanlıyoruz burada. Bak iki lastiğin arasına girdik, takılıyoruz. Aslında lastikleri büyütsem daha güzel yılanlarız herhalde. Hani benim bu buggy iki seviye, ben üç yapmadıydım. Aslında güzel olabilirdi abi, lastikler çok büyüyor ya. Hani şey, zaten millet benim arka lastiğimi patlatmaya bayılıyor. Daha çok patlar gibi geliyor bana. Alanın kapanmasına son bir saniye kaldı. Bakalım nereye verecek.
Okey güzel, orada da çimenler var, takılırız. Millet Pochinki'de yatacak şurada. Biz de burada yatacağız abi. Hallederiz bir şekilde. Kafaya takmayın abi. Kafaya takmadıktan sonra gerisi cidden çok kolay. Biri kaykayla gidiyor. Ya da geyikle. Tam göremedim. Görseydim onu hallederdim. Haritadan gördüm onu da. Sesi gelmedi. Bekleyeceğiz abi, devam. Bir kitim var. beş bandaj var. yedi tane içeceğim var. Alana gitmeden boostumuzu bir fulleriz. Ondan sonra çıkarız. Bana durdu. Neyse değişmeyecek, uğraşmayacağım. O arka lastiğime dokunma. Ben de sana dokunurum az sonra, ona göre. Hop mis gibi yer. Yılan yap Fatih ol. Alanda değilim ama sıkıntı değil. Hallederiz abi. Yavaş yavaş. Sakin sakin oynayacağız, halledeceğiz bu işi. Sanki J yedi Prime'le rank kasıyormuşum gibi hissediyorum aşağı. Valla. Ya F P S'iniz düşük olsa bile böyle hayatta kalarak oynasanız çok puan alırsınız abi. Ciddi söylüyorum. Sadece hayatta kalma odaklı oynayın. E, killer zaten kendiliğinden geliyor. Ben hiçbir şey yapmadan üç kill aldım. Ki daha da alırız bu kill'i. Yani eğer ki çok kötü bir pozisyonda kalmazsam. Tahminimce bu maçı bir yedi leşle falan win yapabiliriz. Ama bakalım. Tam belli değil. Milletin de nerede olduğunu tam bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Boost'umuzu basalım. Ben az önce basacaktım. O buggy geldi. Yarım kaldı. Tamam güzel, bunu da aldık. Dediğim olay bu abi. Sakin oynadıktan sonra her türlü win alırsınız. Şu an benim tek sıkıntım bir tane kitimiz var. Onun harici bir sıkıntımız yok. O da bana yeter zaten. Kit ne yeniyor mu? Onunla birlikte gideceğim.
Nereden sıktığını görmedim. Oğlum alan dışı ev içinde ne yapıyorsun? Yuh. Çok kötü E S vurdu bu arada. Bir dakika. Can bassak. Zaten bir kitim var dedim, o da buna gidiyor. Şimdiki saman balyası dolu olabilir. Oraya bir bomba deneyeceğim. İşsiz ya. Oğlum ta nereden dönüyordu? Güzel de H S attı, yalan yok. Geçmedi be. Eve geçseydi cama doğru durmuştu. Şimdi abi. Canımız azarsa kit yok. Öyle mecbur hangar oynamam lazım. Ne yapacağız? Bandaj bassam bastırmaz. Biri orada, biri burada. Orada bassaydım canım az diye oynardı. O yüzden orada basmadım. Oho, gemi bulduk gene. Vallahi gemiyi bulduk. Bitti. beş leş win. Abi sakinlik çok önemli. Bak. Hiçbir lootum yoktu. Bir de şimdiki loot'a bak. Yani demek istediğim olay bu. Bak bedava araba da bulduk. Bunu ilk defa sürüyorum bu arada. En azından böyle kırmızı arkasından şey çıkanını. İçi nasılmış? Oo güzel. Neyse. beş leş win'e sence As Ligi'nde kaç puan verir? Ben pek fazla ümitli değilim ama maç güzeldi. Bir otuz puan verir diye düşünüyorum. O zaman yavaştan Tahminleri alalım. Ben otuz dedim. Var mı arttıran azaltan? Sonuçlar dedim ve geldi. otuz bir. Güzel. Bereket versin abi. Taş attık kolumuz mu yoruldu? Yok. Yalandan iki yattık kalktık Fatih olduk. Tabi daha olmadık da olacağız. Evet, bu videoluk benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.